Ayşenur Arslan, ok yaydan çıktı mı? Aslında iktidar deme epeydir sinyal veriyordu. Hatta Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi açılışında barışa yorulan el sıkma hamlesi sinyal sarıdan yeşile mi döndü dedirtmişti. Yine de M H P liderinin Öcalan çıkışını kimse beklemiyordu. İsrail Türkiye'ye saldırır mı? Suriye ile barış mümkün mü? Bölgedeki alt üst oluştan ne beklemeli derken yepyeni ve kocaman bir soru işaretiyle karşı karşıyayız. Üstelik acele cevap yazılı zarfla gönderilmiş bir soru bu. Öyle ki gazeteci İrfan Aktan'a göre bugün Kandil'den ve bir ihtimal Öcalan'dan önemli bir açıklama gelebilir. Süreç bir günde ivme kazanabilir. Öcalan'ın açıklama gönderebilmesi bize özellikle iktidarın ve Erdoğan'ın konuya dair niyetini gösterecektir. Zira Öcalan yıllardır Kürt siyasetinin her fırsatta dile getirdiği gibi tam bir tecrit altında. Ne yakınlarıyla görüştürülüyor ne de avukatlarıyla. Bu konuda bulabildiğim en son bilgi notu iki bin yirmi üç Kasım'dan, yani yaklaşık bir yıl öncesinden. Notta otuz iki aydır kendisinden haber alınamayan Öcalan'a altı ay daha avukat yasağı geldi deniyor. Varın hesabı siz yapın. Ve onca zaman sonra Bahçeli'nin hamlesiyle tecritin kaldırıldığını ya da hafifletildiğini düşünün. Olur mu? Bahçeli son çeyrek yüzyılda neleri oldurdu? Bu da olur. Tam bu noktada İlnur Çevik'in süreci anlamakta yararlı olabilecek açıklamasına yer vermek istiyorum. Sosyal medyadaki profilinde hala Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politika Kurulu üyesi yazan Çevik, zaten bildik bileli Kürt sorununda önemli roller oynamış. Arabulucu gibi mesaj getirip götürmüş biri. Epeydir ortalarda yoktu. Bir baktık, K R T'de bir programın konuğu ve itiraf üstüne itiraf, ifşa üstüne ifşa anlatıyor. Türkiye'de çözüm süreci denen şey hiçbir zaman olmadı. Hepsi hayal ürünüydü. Hepsi palavraydı. Bir tek buna Sayın Cumhurbaşkanımız inanıyordu. Çünkü aksiyon adamı. Sayın Cumhurbaşkanımız bu çözüm sürecinde müthiş bir siyasi risk aldı. İnandı ki etrafındakiler bu işi biliyorlar, anlıyorlar. Onlar bu işte Türkiye'yi selamete çıkaracaklar. Çözüm süreci başlayacak. Kürt meselesi, Güneydoğu'nun sorunları halledilecek. Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle anlatıldı. Ama kimse çözüm sürecinin altını doldurmadı. Tuhaf tuhaf şeyler oldu. Habur'dan Diyarbakır'a kadar şovlar, gösteriler ve devlet ezildi. Sayın Cumhurbaşkanımız şaşırdı. Çünkü onun dediği çözüm süreci bu değil. Çözüm sürecini yürütenlerin bir planları olması lazımdı. Bu planlarının olmadığı ortaya çıktı. Başlayalım süreç diye bir şeye. Nereye varırsa varır. Öyle olur mu? Siz devletsiniz.
Şaka gibi değil mi? Ne Erdoğan böyle bir sürece hazırmış, ne de onu bu yola çıkaranlar. Uzun lafın kısası, FETÖ'den ekonomiye her kritik meselede yanılan ve yanıltılan reis, meğer bu hayati konuda da aldatılmış. Bu meseleye bir başka yazıda döneriz ama şimdi sıcak gündemden kopmayalım. İnnur Çevik bu sözleri Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dem sıralarına gidip selamlaşmasından sonra söylüyor. İlginç değil mi? Ama geçmişe dair ifşanın ardından söyledikleri daha da ilginç. Çözüm sürecinin başlangıcı falan yok. Öyle bir irade de yok. El sıkışmalar tamam. Görsel olarak hoş ama altını dolduracak şu anda hiçbir şey yok. Şartlar oluşmuş mu? Hayır, oluşmuş durumda değil. Selahattin Demirtaş hapishanede. Abdullah Öcalan İmralı'da. Hala daha dem milletvekilleri üzerinde büyük baskılar var. Onların çoğunu vatan haini olarak gören geniş bir kesim var. Şartların oluşması yalnız siyasi tedbirlerle, polisiye tedbirlerle olmaz. Peki ne olur, ne yapılırsa çözüm süreci başlayabilir? İnnur Çevik'e göre önce Amerikalılarla dobra dobra konuşmak gerekiyor. Eğer A B D, P Y D, Y P G desteğinden vazgeçip bölgenin boşaltılmasını sağlarsa belki. İnnur Çevik'in Irak Kürdistan'ı ve A B D hattındaki gelişmelere içeriden vakıf olduğunu bilince sözlerine şaşırmıyorsunuz. Ancak o sözlerin ne kadarı kendi görüşleri, ne kadarı Erdoğan'ın, sınırlarını da tam net çizemiyorsunuz. O halde bana sorarsanız A B D bu oyun planında uzun zamandır var. Ancak Suriye'nin kuzeyinden çekilip P Y D'yi tasfiye etmek gibi bir rol üstlenmiş değil. Tam aksine bölgede gerilim tırmanır. İran hedef tahtasının tam ortasına yerleştirilirken Suriye'den çıkmayı aklına bile getirmez. Tam tersine Türkiye'yi iktidarı mutlu edecek yardımlarla P Y D'nin varlığını razı etmek ister. Bu arada muhtemelen artık işlevi azalan Kandil'i boşalttırıp reise en kahraman başkan unvanını kazandırmayı da hesaba dahil eder. Yani A B D gerçekten de bu noktada en kritik faktör. İktidar ortakları için de neredeyse kutsal ortak. Zaten Bahçeli'nin son çıkışına bakınca aklınıza hemen A B D gelmedi mi? Öyle ya, iki bin yılından bu yana. Aman ne tesadüf, Bahçeli ile A B D'nin istekleri ve yolları hep kesişmedi mi? Erdoğan siyasete sevgili Erol Mütercimler kaç kez anlattı. A B D Başkonsolosu ve İstanbul elitlerinin davetiyle adım atmadı mı? Bahçeli tam da o sırada Ecevit hükümetini devirip A K P'nin önünü açmadı mı? Sonra Erdoğan anayasada olmayan yetkileri kullanıyor deyip cümleyi olmaz öyle şey diye bitireceğine anayasanın tek adam rejimine göre değişmesinin yolunu açmadı mı? Böylece A B D'nin gönlünden geçen başkanın yollarına gül sermedi mi?
Çözüm süreci yeniden gündeme gelecekse hem anayasa değişikliği konusunda aradığı desteği bulan Erdoğan memnun olacaktır, hem de mutlaka A B D'nin gönlü edilecektir. Ne diyor Bahçeli? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin umut hakkı kararı yerine getirilebilir. Yani yirmi beş yılını geçmiş hükümlü için bir şans kapısı açılabilir. Avukat Uğur Poyraz tam da bu yazıyı yazarken notu iletti. Demin Öcalan'a tahliye yolunu açacak kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'na gidip sıraya girmiş. Hem de ne zaman biliyor musunuz? yirmi beş Eylül iki bin yirmi dört günü. Anlayacağınız taşlar birer birer döşenmeye başlamış. Yol biter de barışa varır mı? Umarım, gönülden dilerim. Ama geçmişte ağzı yanan herkes gibi, hatta Kürt siyasetinin her ferdi gibi ben de yoğurdu üflerim. Saadet Partisi Genel Başkanı Karamollaoğlu'nun söylediklerini de imzamı atarım. Daha dün seçim meydanlarında montaj kasetler yayınlayarak muhalefeti Kandil'den mesaj almakla suçlayan bir iktidarın samimiyeti konusunda endişelerimiz var. Daha dün Altılı Masa'nın yedinci ayağı diyerek tüm muhalefeti suçlayan bir iktidarın samimiyeti konusunda endişelerimiz var. Bir yandan yeni anayasa derken öbür yandan Anayasa Mahkemesi'ni kapatmaktan dem vuran bir iktidarın samimiyeti konusunda endişemiz var. Türkiye'nin bütünlüğüne, birlik ve beraberliğine katkı yapacak adımlar elbette önemlidir. Ancak bölgemizdeki gelişmeler de dikkate alındığında bu adımların Türkiye'nin bütünlüğünden ziyade Büyük Orta Doğu Projesi'ne hizmet edeceğine dair endişemiz var.